Vermekleri titresin kalpler, burası A Haber.
Bu seçimler bir beka seçimine dönüşmüştür.
Bu sözleşmeyi yapan Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'dur. Ne söylüyorsun? 24 Haziran'da Saadet Partisi sattı bu milleti, Saadet Partisi. Hadi oradan.
CHP, HDP, bölücü terör örgütünün siyasi uzantısı, İYİ Parti, Saadet. Bunlar da dörtlü malum zillet ittifakı, illet ittifakı.
Emperyalist yamyamlar ve onların adamları Türkiye'deki siyaseti nasıl karıştırıyorlar?
8 yıl oldu mu ya? Avukatlar için öyle olabilir. Aileyi gönderdik. Mehmet gitti.
Bana sorarsanız avukatıyla görüşsün.
Abdullah Öcalan benim kanaatimce bir Kürt isyanı lideridir ama aynı zamanda yerli ve milli bir şahsiyettir.
Kadere bak! Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor.
Öcalan kendi iktidarını bunların hiçbirine kaçırmak istemiyor. Ve bununla ilgili de çok sert açıklamaları var. Demirtaş'a hesap sormaktan tutun da daha hesap sormaya varıncaya kadar. Yani onların kendisine ihanet ettiği inancında ve bu ihaneti sebebiyle de onlara yönelik kesin tavırları var. Şimdi bu süreç içerisindeki yaptığı açıklamada tabii eğer siz beni destekliyorsanız, eğer benim arkamda olan bir partiyseniz ben sizin ne oraya ne şuraya değil, siz kendi gücünüzü ortaya koymalısınız ve burada bunların herhangi birinden yana değil, kendi tarafsızlığınızı ortaya koymalısınız gibi bir havanın içerisinde.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye, nerede Türkiye?
Oo, müthiş bir kadro. Çark etmekte de üzerlerine yok. Böyle gidiyorlar. Bir gün sonra 180 derece hiç utanmadan dönüyor. Dün söylediğini bugün inkar edebiliyorlar.